Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır başlıyor. Merhaba sporcu. Bugün seninle birlikte yeni ve milli sporumuz hemsball'u anlatalım. Ne dersin? Hadi o zaman başlayalım. Hemsball dört metre uzunluğunda, bir metre elli beş santim genişliğinde, pürüzsüz ve sert bir zeminde oynanır. Oyun alanını belirleyen tüm çizgiler dört santim genişliğindedir. elli beş milimetre çapında ve doksan beş gram ağırlığındaki hemsball topu kauçuktan yapılır ve turuncu renklidir. Oyunda kullanılan çemberin çapı otuz santim, genişliği on sekiz milimetre ve yüksekliği yirmi milimetredir. Hemsball hedef tahtası, kenarları otuz dört buçuk santimetre olan kare bir alandır. Ortasında on santim çapında kırmızı bir hedef noktası vardır. Hemsball'da ayak basma alanı kırk iki santime otuz santim ve elli santime kırk santim olmak üzere iki tiptir. Oyunda amaç, topu hedef tahtası üzerindeki çemberin içine çarptırıp rakip oyuncunun alanında yere değmesini sağlamak ve rakibin aynı amaca ulaşmasını önlemektir. Oyuna başlamadan kura atışı yapılır. Kurayı kaybeden oyuncu servis atışını yapar. Servisi atan oyuncu topu çemberin içine çarptırıp rakip alana gönderir. Hedef tahtasından seken top rakibin önünde bulunan şeridi geçmek zorundadır. Kendi alanında topu karşılayan oyuncuysa topu yere düşürmeden tutmalıdır. Eğer topu tutmayı başaramazsa rakibe bir puan kazandırır. Oyun sayı kazanan oyuncunun servis atışıyla devam eder. Hemsball'da topu elinde bulunduran oyuncu beş saniye içerisinde atış yapmazsa servis hakkı karşı tarafa geçer. Top hedef tahtasının dışına atıldığında, çemberin kenarına çarptırıldığında ya da ayakla oynandığında rakip oyuncu bir puan kazanır. Hemsball on iki sayılık üç set üzerinden oynanır. Skorda on bir on bir eşitlik olması durumunda set uzar ve aradaki fark iki sayı olana kadar devam eder. Büyük küçük herkesin keyifle oynayabileceği bir spor olan hemsball'u kısaca ele aldık. Teşekkürler sporcu. Hoşça kalın.